Yaylanın ağaları burada. Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza ve YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizleri sorarsanız bu sefer yayladayız. Yayladan sizlere videolar çekmeye devam ediyoruz. Bugün bizim yayla, diğer yayladan bir komşu vardır, Rafet abimiz. Babamın eskiden beri arkadaşıymış. Bugün ona yardıma geldi. Keçilerini kırkacaklar şimdi. Ben de onun yaylasını hem sizlere göstereyim hem de işleri yaparken çekelim dedik. Bakın onların yaylası biraz daha kayalık, biraz daha yakın kayalık dağlar. Uçsuz bucaksız şeyleri var. Otlakları var, bayağı bir geniş. Burası da onların bahçesiymiş. Oradan da yiyecekleri çıkıyor bazıları. Kim tutacak, kim kırkacak?
Gel bana.
İlk şanslıya tutuldu. Kız şimdi kuaföre gideceksin, kuaföre. <laughs> Bu poşu yörüklerin simgesi mi?
Yörük poşusu.
<laughs> Yörüklerin poşusuymuş arkadaşlar.
Bu olmazsa olmaz.
Olmaz. Rüzgardan şeyden mi koruyor onu?
Hı. Soğuktan.
Dur lan.
Güneşten.
Öteki. Ya o lafı la satarım.
Hı.
Abla da tuttu bak.
Biz
Abla sizden daha iyi. Hemen tuttu. <laughs>
Oğlum ona alışkın, bize alışkın değil daha Rafet'i.
Her gün içinde.
Lan bir dur.
Al getir.
Dur la dur.
Biri tutmadan zor olur ya.
Zaten oynuyoruz.
Yok oğlum, onlar alışmadı.
İbo!
İbo gel lan buraya.
Gel gel.
Bunlar acemi dur.
İlk defa kırkırınca bunlar korkuyorlar biraz. Ne olacak bize der gibi.
Bakmamış ki adam keçilere.
Hemen yazmış, yazmış.
Ve dünkü gördüğünde yazmış.
Ya.
Bir de ekizi. Ulan sen bize dua edeceksin be şimdi.
Hı.
Bize davarcı.
Hakan bu yanındaydı.
Aslanla küfür küfür ezeceksin.
Orada gideriz.
Esecek yani.
Hı.
<laughs>
Net görünüyor mu? Bak. Abi tutmamız lazım.
Sazan da mı var bilmiyorum. Pulları var bak bazıları.
Nasıl kapatıyoruz? Buna mı?
Aynı ona bas.
Genelde akıllı. Bir tane iki tane daha.
Ben en iyi keyif de senin ha. Bak, tüyler gitti, pırıl pırıl kaldı. Kışlık giysileri çıkardılar. Bu tarafın kırkım işi tamamlandı. Şimdi
Şaşırırsın. Adam baksana. Adamı öğrenmiyor öyle şu. Ne alt yersiniz? Çok çekiyor, çok.
Evet, yaylamıza geri döndük. Arkadaşlar keçiler daha çok derken biraz daha çekeriz derken bir anda keçiler bitti. Videoyu devam ettiremeden kendi yaylamıza geri döndük. Babam yaylada ikindi mesaisini yapıyor. Bunları köye mi götüreceğiz?
Bunları satacağız, köye götüreceğiz.
Bunlar bizim ineklerin gübresi arkadaşlar. Buralarda yatıyorlar akşamları. Bunları bazen köydeki bahçemize götürüyoruz. Bazen buradan isteyen insanlar oluyor. Onlara satıyoruz gübrelerini. Geçen sene köye götürmüştük. Tarlaya da bayağı faydası olmuştu. Keçilerinki hele tarlayı pamuk gibi yapıyor arkadaşlar. Toprak böyle kabarık <laughs> kabarık kalıyor.
Şurada var mı Yasin bir tane?
Burada var da kuru mu? Yaş.
Yok ya.
Eskiden herkes kendi sınırında topluyordu.
Zor herkes götürüyor.
<laughs> Şurada Fatmetçe vardı komşumuz, şu evin sahibi, o evin önünü. Şuradaki evinki şuraları, bizimki buraydı arkadaşlar. Böyle şurası, şöyle, şuraya kadar. Sonra şurada bir komşu vardı. O da bu evin önünü. Sonra şuradaki orayı. Böyle herkes kendi ineği nerede yatıyorsa oradaki şeyini, gübresini topluyordu. İster satsın ister Geliyor kızım, hemencik sesini de verir. Böyle herkes kendi tersini topluyordu. Götürüyordu, satıyordu. Bazen pek satmazlardı. Hani baba sesi var, kendi yok bunun. Topiş! Anne geliyor. Şimdi arkadaşlar bir yayla şurada komşu var, bir de diğer şurada komşu var. 3-4 kişi takılıyoruz yaylada kendimiz istediğimiz gibi. Rahat aslında, bir yandan güzel oluyor. Kafa dinlemeye iyi oluyor. Nerede bu kız ya? Sesi geldi geldi yok.
Bir gelir o. Oradan bağıran
Aman da kim geliyor?
bir gelir o.
Gel kızım. Topiş.
Bak yerinizi temizliyoruz.
Yatağını temizledi dayın. Engin. <laughs> Sesi kendinden büyük maşallah. Gel kızım. Gel bakayım, sen çocuğunu mu özledin? Topiş. Bunun arkadaşlar boyu küçük. Karnı büyük olduğu için böyle topaç gibi, hani yuvarlak bir inek olduğu için buna biz topiş dediydik. Topiş diye. Annesi de böyleydi bunun. Bütün sülale küçük bacaklı, büyük karınlı, tatlı bir şey. Ötekiler yok mu kızım? Yoldalar mı? Tamam, onlar da gelsin sağalım. Yaylada bir yandan gün batıyor arkadaşlar, güneş dağlarda. Bakın ne güzel gözüküyor. Bir yandan dağlarımız sarardı tabi. İlkbaharda yeşildi, ne güzel. Anne sana çağırır. Sakar gözükmüyor. Sadece topiş var. Al sana kızın da sana çağırır kız. Minik büyüdün mü sen? Kızım annen geliyor mu? Annesinin sesini duymuş da nasıl çıkar hemen. Kızım minnak. Yaylada yayla göç sırasında arabaya attığımız buzağı arkadaşlar bu. Biraz büyüdü.
Gel kızım bakayım sen bir. Haydi. He, hadi gel. Gel ablan kafasını hazırlamış.
Tuna kayboldu. Nereden fırtına dedi buna?
Oğlum, aman oğlum demişim kızım. Oğlun gelmiyormuş ya yaylaya. Babamın gübre dağı burası.
İyi, anan yok sırası bak.
Be gübre bak. Hakiki.
Bunları patatese verdim mi arkadaşlar kızartmalık oluyor. Değil mi baba?
Hem kızartmalık hem güzel vitaminli.
Lezzetli, yaylanın güzel otlarından. Bin bir çeşit var. Şuna bu sefer de kapının kenarından böyle.
Haydi kuzum bak.
İşte bu top iş. Gelen güzellerin güzeli.
Çıktı ne?
Küçük inek. Annem bile uzun ondan. Sen de uzun musun anne top işte?
He?
Sen de uzun musun top işte?
Yok işte uzunluğunda.
<laughs>
Prenses maşallah benim.
Prenses ne ölçül bir de.
O benim boyum.
<laughs>
Maşallah. Bu ben gibi küçük ne? Küçük adam gibi.
Kavuşmayı da gösterelim.
Kaç kaç lan. Nereye koşan anan seni? Ne sakar?
Oğlum senin annen yok.
Ayrılmış mı? Oğlum annen gelmiyor. Bağlayın bunu da bir.
Kavuştun mu? Kavuştun mu kızım?
He?
Ne?
Bağlayın bir.
Hiç bağlamadım mı onu?
Yok. Ama çabalar şimdi.
Junior bağlayalım mı seni? Bu bağlanmamış işte arkadaşlar. Yan tarafından o emiyor. Diğer tarafından da annem sütleri alıyormuş.
Çok çarpınır ama. Büyüdü bayağı baksana öyle. Yarısını hemen. Tam.
Rengi bile değişmiş gayet.
Yanaş bak.
İlk defa bağlanan Junior isyanlarda. <laughs> Sütler gidiyor diye aklı çıkacak şimdi.
Sütümü çıkarıyor diyor kızım.
Gidiyor sütler kızım.
Ne oldu? Ne oldu kızım şimdi? Seveyim mi seni bir? Var ya arkadaşlar, çok hırçın. Hiç sevdirmez. Değil mi oğlum? Sen sevdirin mi? Sen de sevdirmen.
Geçen de zorla getirdim. Anaları daha gitmemiş.
Bunların evine.
Saat 9'a doğru yanaştı. Ötede dururlarmış.
Niye gitmemişler?
Ne bileyim, yolda dururlarmış.
Gidesin gelmedi mi Topuz?
Bunları saldım boş, o çeşmenin oraya vardılar. Bir birleştiler. Onlar da oradaymış. Ne özel durduydun ya. Anacığın da yalayıyordu bu sayede.
Yavrusuna hiç kıyamaz o.
Pek düşkün maşallah.
Yavrularına hiç kıyamaz bu kız.
Hı.
Haydi bakalım, sütler senin.
Göz tüyünü bir değiştirsen kararacak.
Buzağı tüylerin, bebek tüyleri geçecek. Anne şana yaramaz.
Hey! Sen de orta olur. O değiştirdi tüyü. Az kaldı karnına.
Cop cop cop, bayram etme vakti. Gitti mi kızım?
Gitti, gitti.
Gitmiş annesi kızımın. Ana buna yürek dayanmaz.
Kalbi var bunun.
<laughs>
Kalbi var bu kızın kafasında.
Gitti kızımın annesi.
Yok ulan.
Evet, yaylada akşam oldu. Güneş battı, ışıklar yandı. Burada da iki tane
Anayla kız var.
anneyle kız var. Benim bir tanelerim bunlar. Bir tane bunlar. İkisi de ayrı bir tatlı. Bunun adı zaten tatlım arkadaşlar. Bu prenses, tanırsınız. İzleyen arkadaşlar bilir. Tuz veriyoruz şimdi, tuz yiyorlar.
Tuz yerler.
Vitaminle tuz veriyoruz arkadaşlar bunlar. Hem tuz ihtiyaçlarını alıyorlar hem de vitamin alıyorlar.
Kız geldi mi?
Eksik vitamin varsa yiyorlar. Kızım. Tuzu böyle bazen vermeyince az yiyorlar. Yayı otu yerken falan daha faydası oluyor.
Gel kızım gel.
Seviyorlar. Gel Hakkı, sen de tuz ye kızım.
Gel kızım.
Gidelim gel. Bunlar ayrı ayrı bir çiçek bunlar.
Bir tane bunlar.
Dedim ağızlarını.
Annemin ballı çiçeği mi bu?
Bu ballı çiçek.
<laughs>
Şu beyaz çiçek. Daha bir çiçek de orada geliverir. Beyaz çiçek geliverir, beyaz çiçek.
Ne kızım? Bu da top çiçek.
Kardelen çiçeği.
Gel kızım tuz ye. Geliyor anne, tatlım şimdi seni kovacak.
Maşallah maşallah maşallah. Tatlı mı kovalar bu? Ama arasından korkar anan yana gitmez sana. <laughs> Korusun seni. Bak yala kızım, yala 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 maşallah maşallah.
Heh. Kızım özlemiş anne tuzu.
Maşallah. Şunlar yediydi dün de bu var yesin bakın.
Yesin.
Haydi kızım.
<laughs> Aman kim geliver ya?
Küçük bir sakar geliveriyor.
Küçük sakar. Onlar geçen senenin buzağıları. Büyüyorlar artık yavaştan. Kız olacaklar kız. <laughs> Geçen sene çocuklardı.
Damızlık. Damızlık tuttuk.
Gel Hilal, gel kızım.
Düve düve düve. Küçük düve bunlar.
Gel, seni unuttuk sanma kızım.
Koşup geliyor.
<laughs>
Kızım ha. Fındığımın kızı bu.
Fındık gitti, kızı kaldı.
Fındığımın düveleri bunlar. İkisi. Gel. Al kızım bak ayna. Yetiştin maşallah. Aferin sana. Yetiştin biz eve gitmeden.
Bunlar bizim güller arkadaşlar, gül. Çiçek bir tane bunlar, bir tane. Çocuklarımız gibi bakıyoruz bunlara değil mi anne?
Ayrı bir çiçek bunlar. Değişik değişik.
Hayvancılığın en güzel yanı bu. Bunları sevmek, sana olan sevgilerini görmek en güzeli. Zaten bir insan hayvancılık yapacaksa sevdiği için yapmalı. Değilse iyi de bakmaz, bir şey de yapmaz. Böyle al, çocuğun gibi bakınca kıymetli, değerliler. Hilal'i süsme.
Hey, süsme kızımı. Kara kızımı süsme. Ye. Ye kızım. Sizi keseceğim ondan. Ana!
Bir kavga etmeyin ya.
Kızım alır kızımı. Bir biri süser bir biri.
Kızım tuza doydun mu? Evet, kızlarımız tuza doydu.
Götürdün ya.
Biz de onlar mutlu olunca biz de mutlu olduk. Prenses maşallah gezmediği taş kalmadı kızımın.
Nereye desem orada.
Hepsinden bir tadına baktı tuzların. Kızım doymadın mı hala ya? Poşet bitti.
Deven doğumuz bu taş.
Bilmem.
Deven taşımız bu bizim.
Geven taşı. Annemle bir sene bunda gevenleri dövüyordu.
Vallahi yok.
Kızım da tuzuna doydu muydu? Tamam.
Vitamini de alın kızım.
Babamın favori sözü akşam oldu mu böyle oldu.
Niye vitaminsiz gibi ya? Vitaminli bu.
Evet, kızlarımız tuzlarına doydular. Bakın çeşmeden de sularını içtiler.
Ne kızım?
Şimdi bir akkız kaldı.
Ne biçim?
Akkızın da sütlerini alacağız.
Korkma, ben varım be.
Sonra gidecekler. Prenses arkadan geldi diye korktu.
Korktu baksana, ta nereden korktu.
Korkma kızım, biz varız yanında.
Gel, gel.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Sizler için güzel bir video olmuştur. Bizler için güzel bir gün oldu. Sizler için de güzel, keyifli bir vakit geçirdiğimiz güzel bir video olmuştur.
Ay prenses ya. Ağzını kaçırma.
Evet, videomuzu beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olarak bizlere destek verebilirsiniz.
Düve düve düve.
Ve değerli yorumlarınızı da bizlerden eksik etmeyin. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. İleriki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Şu düveler yesin ya.